Selamlar, selamünaleyküm. TikTok'un sefiri Canbequit'tir. Bu benim fikrim. <laughs> Bayağıdan beri kaos çıkmadıydı. Bayağı bir tartışma çıkmamıştı. Uzun zamandır. 2 dakikadır falan TikTok'ta kavga yok. Ya böyle hani diyorlar ya işte TikTok'un en sevileni ya da en iyi yayıncısı falan diyorlar ya. Bana göre Türkiye TikTok'unun bir numarası Canbequit'tir. Benim şahsi fikrim böyle. Bazıları diyor ki ya işte o Amerika'da yaşıyor falan diyor. Sonuçta adam Adana'da doğmuş. Galiba Adana Demirspor taraftarı, aynı zamanda Fenerbahçe taraftarı. Türkçe konuşuyor sonuçta. Yani kütüğü Adana, Amerika'da yaşasa da. Bence Türkiye TikTok'un bir numarası Canbequit'tir. Gece gece bu nereden benim aklıma geldi? <laughs> Zaten ben böyle bir bununla alakalı bir video çekecektim de. Bugüne nasip oldu. Çarşamba gününe. Saat 5'e 1 var şu an. Sizlere göre TikTok'un sefiri kim veya sevdiğiniz yayıncılar hangileri? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Selamlar.